Merhaba arkadaşlar. Bu videomuz öğretmenlere bir uyarı videosudur. Aman dikkat diyoruz bu videoda. Şimdi ek atama adına, atamalar adına lütfen abone olup videoyu beğenip de destek olmayı unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Özellikle yine kanalımızda yorumlarda da bu konuyla alakalı bazı yorum gördüm. İşte hocam, e, siz ek atama gelecek gibi tarzında söylemlerde bulundunuz, tamam. Biz zaten olabilecekleri söylemiştik ama sizlere de şunu, e, şu konuda uyarıyoruz. Bakın biz halen daha bir ek atama ihtimali olduğunu söylüyoruz. Ama şunu da söylüyoruz. Lütfen ama lütfen dersinizi bırakmayın. Biz bunu iki ay önce de söyledik, bir buçuk ay önce de söyledik, iki hafta önce de söyledik. Yani ek atama ile ilgili her zaman güzel bir gelişme olsa dahi sizlere şunu söyledik. Net bir haber olmadan lütfen ama lütfen iki bin yirmi üç sınavı için lütfen çalışmayı bırakmayınız dedik. Bunu her zaman söyledik. Ve bu videoda da halen daha uyarıyorum. Bakın sınava bir ay, bir buçuk ay var. Lütfen ama lütfen çalışmayı bırakmayın arkadaşlar. Tamam, ek atama ihtimali halen var mı? Tabii ki var. Olabilir mi? Olabilir. Ha, belki yirmi bin olur, belki otuz bin olur, belki on bin olur. Ama bu süreç içerisinde sizlerin kesinlikle ama kesinlikle ders çalışmaya devam etmesi gerekiyor mu? Kesinlikle gerekiyor. O yüzden aman dikkat diyoruz. Bakın aman dikkat. Lütfen ama lütfen ders çalışmayı bırakmayınız arkadaşlar. Lütfen ders çalışmaya devam ediniz. Ders çalışarak lütfen ama lütfen, e, iki bin yirmi üç K P S S'ini de garantileyiniz kendiniz açısından. Yani bu size yararı olur. O yüzden lütfen ama lütfen buna dikkat edin. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.